Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Huang Zhong karakteriyle karşınızdayım. Karakterimiz A D C bir karakter. Yapboz etkinliği bitti. Ben de Türkiye'ye özel yapılan Şahi Reis kostümünü alabildim. Türkiye'ye özel bir kostüm yapmışlar arkadaşlar. Seslendirmeleri, grafikleri gerçekten efsane. Maça geçmeden önce sizlere karakteri tanıtmak istiyorum. Daha sonra maça geçeceğiz. Ama öncesinde mükemmel bir etkinlik mevcut. Sizlere bu etkinlikten bahsetmek istiyorum. yirmi dokuz Mart on dört Nisan tarihleri arasında gerçekleşecek bu tema etkinliğinde Yang Jian için özel olarak tasarlanmış cengaver kostümü ve yıldız saçları gibi öğeleri elde etmek için görevleri tamamlamayı unutmayalım. İlk yeteneğimiz hızlandırma, potansiyelini ortaya çıkar. Huang Zhong iki saniye boyunca azalarak kaybolan yüzde yetmiş hareket hızı kazanır. Pasifinde ise ek fiziksel saldırı özelliği mevcut. İkinci yeteneğimiz tuzak, mayın döşe. Huang Zhong haritada istediğimiz bir kısmı mayın yerleştirebiliyor ve mayının etraflarını görebiliyor. Mayına temas eden düşmanlara ise hasar veriyoruz. Onları da üç saniye boyunca görebiliyoruz. Mayın ile temas eden kahramanlar iki saniye boyunca yüzde elli yavaşlar ve yüzde on iki ayırma uygulanır. Ve aynı zamanda üç saniye boyunca kalkan kazanıyoruz. Üçüncü yeteneğimiz taret, saldırı topçu. Belli bir mesafe ileri atılarak taret yerleştiriyoruz. Sonraki on beş saniye boyunca hareket edemiyoruz ve fiziksel savunma, büyü savunması kazanıyoruz. Her normal saldırımız merkezdeki düşmanlara fiziksel hasar veriyor. Kenardaki düşmanlara ise yüzde kırk daha az hasar veriyoruz. beş ila yedi normal saldırıdan sonra ise normal biçime geri dönüyoruz. Tabi sayımız seviyeye göre değişiyor. Bu arada pasifimizde ise taret moduna girdiğimizde potansiyelimizi ortaya çıkaran bekleme süresi yenileniyor. Evet, kahramanı tanıdığımıza göre şimdi maça geçebiliriz.
Honor of Kings'e hoş geldin.
Tekrardan selamlar. Huang Zhong kahramanını tercih ettim. Koridora doğru şöyle gidelim. Hemen hızlandırma başlamak istiyorum koridora erken yetişmek için. Pasif hasarımız da bayağı iş yapıyor. Evet dostlarım, Huang Zhong'a özel Şahi Reis kostümünü seçmiş bulunuyorum. Bu kostümü zaten videosunu çekecektim fakat zaman bulamadım. Ee, Türkiye'ye özel gelmiş olan bir kostüm arkadaşlar. Grafikleri muazzam, seslendirmeleri bayağı iyi olmuş. Oyun e, Türkiye'ye açıldıktan sonra hemen kısa bir süre sonra böyle bir kostüm gelmesi, biz Türklere özel kostüm çıkartmaları takdire şayan açıkçası. Bu kostüm de çok hoşuma gitti. Böyle koridor aşamasında dikkatli oynayacağız arkadaşlar taretimizi açana kadar. Taretimizi açtıktan sonra işler değişecek. İşler değişecek o zaman baba. Böyle tuzaklarla da kendimizi güvene alabiliriz. Mesela şu çalıya bir adet tuzak bıraktım.
Beni dalgalardan
Rakiple konumumuzu koruyacağız. Taretle beraber rakibi kulenin altında bile rahatsız edeceğiz. O yüzden dört level'a kadar sabırlı olmalıyız. Bak, tuzağımı bıraktığım yere nasıl da düşmüşler. Yalnız karşı takım birazcık dürtme potansiyeline sahip. O yüzden dikkatli oynamalıyız.
Şuradan dürtelim biz de. Savaşabiliriz. Şu an savaş, şu an savaşabiliriz. Şu an savaşabiliriz. Arkaya doğru bir tuzak bıraktım. Bu arkadaşı alırım ben. Diğerine de döneriz. Aldık birebir. Tuzak bıraksam. Aa, kaçmam gerek. Ah be, kaçamadım. Çok arada kaldım ya. Ama en azından bir adet killimizi aldık. Support'un birazcık daha e, geride kalsaydı açıkçası. Bir, birazcık daha sabırlı davransaydı daha güzel sonuçlar elde edebilirdik ama şöyle hızlandırmayla koridorumuza da gidebiliriz. Arkadaşlar taretimizi açtıktan sonra Tiran ve Derebey savaşlarında da ormancı rotasyonunda ormancımıza güzel e, desteklerde bulunabiliyoruz. Zaten e, özellikle bu kuleyi aldıktan sonra profesyonel maçlardan da gördüğüm üzere e, Tiran ve Derebey savaşlarında çok büyük etkimiz oluyor. Rakibi hafife aldıklarında cezalandıracağız. Birazcık daha sabırlı olalım. Birazcık daha dikkatli olalım. Şöyle ormancımızla haritadan görüş alıp bir bakalım. Abdullah kırmızı güçlendirmeyi alıyor. Level olarak gerideyiz. Ufak tefek dürtüp çıkabiliriz sadece. Sürekli takaslara girmeyelim. Şimdi taretimiz açıldı. Şimdi bir şeyler yapabiliriz. Şimdi bir şeyler yapılabilir. Taretle vuruyorum. Gayet güzel hasar çıkarttım. Ama birazcık geri çıkacağım. Şuradan can yenilemesini alalım.
Anlaşıldı. Hücum.
Geliyorum yardıma, geliyorum. Güzel. Karşı A D C'yi düşürdük. Şimdi buradan kuleye baskı yapabiliriz. Tiran ve Derebey'in çıkmasına da kırk saniye kalmış arkadaşlar. Haritaya da bol bol göz atacağız. Harita rotasyonları falan bunlar bayağı önemli şeyler. Ligimiz de yükseldi bu arada. Maç sonu elmas olacağız. Buraya birazcık hasar bırakıp çıkıyorum geriye doğru. Bu dakikadan sonra Huang Zhong'la beraber koridoru önde tutabiliriz. Bizim işimize gelir. Taret hasarımız için. Ve tareti açtım. Buradan böyle bu şekilde tam olarak bundan bahsediyorum. Bak nasıl da yaklaşamıyor. Nasıl da canını sıktık rakibin. Ama önde kalmayayım.
Tiran ve Derebeyi doğdu.
Tiran ve Derebey de çıkmış.
Geri çekil. Kalkanları düştü. Mancınıklar harekete geçiyor. Düşman seriye bağladı. Düşman aman vermiyor.
Maç uzarsa bir adet savunma eşyası, zırh eşyası ekleyeceğim. Eşya tercihlerimi. Çünkü karşı A D C'nin hasarı da baya güzel. Yalnız hasarım çok iyi he. Bir tane daha hasar vurabilseydim ileri doğru sıçra atacaktım. Taret modundayken bunu yapabiliyoruz. Abi öldük ya, kaçamadık oradan. Bir tane daha vursaydım var ya, sıçrayla çok güzel şeyler yapacaktım da. Ben koridorda fazla rahatsız oluyoruz. Ama toparlarız toparlarız, mühim değil.
Kulemizin gitmesi pek iyi olmadı. Rakibimiz de güzel oynuyor yalnız ha. Bayağı sağlam oynuyorlar hatta. Ligimiz yükseldiği için.
Topumun hiç kör noktası yok.
Böyle ormancımıza haritadan bakıyorum. Rotasyon konusunda bize birazcık yardımcı olursa
İşaretçide toplan.
biz de Derebeyi ve Titan savaşlarında ona hızlıca yardıma gidebiliriz.
Siyah bayrak görürsen derhal ateş et.
Toplan.
E, yardım istiyorum. Arkasını görmediğim için rakibimin.
Bir düşman katledildi.
Bu kuleyi bir an önce açmamız gerekli şu anda. Ulti açtım ya. Hasar vereceğim. Buradan kuleyi alıyorum.
Hazır değil. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Birazcık daha minyon kesip takım savaşlarına katılacağım. Yalnız, yalnız, yalnız. Yalnız o olmaz. Olmaz, onu geç. Onu geç.
Düşmanı katletti.
Sen beni alamazsın. Şimdi dönüşümüzü basalım. Karşı A D C yokken desteğin kalbini kırdık.
Seyahatlerimi yeni dünya haritasına ekliyorum.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Arkadaşlar buradaki minyonları alıp takım savaşlarına öyle katılacağım. Çünkü ben takım savaşlarına katıldığımda birisi ayrı gittirirse aşağıdaki kulemizi açabilir. Bu kuleyi de vermek istemiyorum. Bunlar önemli detaylar bu arada. Turnuvalarda falan da bu şekilde oynanıyor. Koridorunu her zaman önde tutmak, böyle savaşları koridorunu itirdikten sonra katılmak bayağı iyi. Yalnız açtım tareti. Geldim desteğe. Çok güzel be.
Bir düşman katledildi.
Güzel. Aldık killimizi. Asistimizi de aldık. Tam olarak bundan bahsediyordum. Rotasyon çok önemli. Buradaki şimdi orta koridor kulesini de alacağız.
Takımın kuleyi
Bundan sonra hop daha rahatız. Birazcık kaçmak zorundayım. Yalnız kule altı saldırıyorlar bana. Bir adet killimizi aldık ama kule altı maalesef. Fazla hasar yedik.
dost katledildi.
En azından bir adet daha kule aldık. Gold'umuza baktığımızda dört bin yedi yüz seksen gold'umuz var arkadaşlar. Oyundaki en çok gold bizde. Bunun sebebi e, rotasyonumuzu düzgün atmamız. E, koridorumuzu böyle önde tutup minyonları kesmemiz. Bunlar önemli detaylar.
Şimdi takım savaşlarına bol bol katkıda bulunacağız. Hemen hızlandırmayı bastım.
Aydınlatıyorum.
İlk yeteneğimizde de böyle base'den hızlı bir şekilde çıkabiliyoruz ya. Bu da çok tatlı bir olay aslında. Ormancıya birazcık yakın oynayacağım. Gözüm onda.
Düşman kayıp. Baskınlara dikkat.
Tamamdır. Ormancının yanına gidelim. Gel gel gel, hep beraber toplu oynayalım oraya. Rakipten haritaya baktığımda üç kişi aşağıda, yukarıda bir şeyler yapabiliriz. Bir baskı kurabiliriz ya da ikinci kuleye de gidebiliriz hatta. Rakibin kırmızı güçlendirmesi de ayakta şu anda. Kuleye alalım. Kuleye alalım.
Kuleyi yerle bir et.
Vuralım vuralım. Angel ultisini kullandı. Güzel.
Hücum.
Böyle konumumu koruyorum.
Bir düşman katledildi.
Güzel bir adet asist aldık. Buradan hasar verebiliriz. Devam et, devam et, devam et. Bir adet daha. Hop, bozdum ultiyi. Bir tane daha. Çok güzel. Kill'imizi aldık. Yalnız burası birazcık tehlikeli gibi. Hemen yardıma gelin. Hemen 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 yardıma gelin. Takımdan bir adet yardım bekliyorum. Toplanın toplanın takım, gel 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 gel. Güzel, takım hemen geliyor ya. Gelin gelin, derebeyini alalım. Yetişemedik ya, süre yetmedi maalesef.
Aydınlatıyorum. Topumun hiç kör noktası yok.
Düşman kayıp. Baskınlara
Bir on saniye daha bekleyelim.
Anlaşıldı.
Duvarlardan da şu şekilde taretle atlayabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela şu şekilde. Tak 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 tak. Taretin bu olayı da çok güzel.
Toplar harekete geçiyor.
Gelin abi. Derebeyi de güçlendirildi. Alalım güçlendirilmiş derebeyini. Yardıma gelin. Ormancımız da burada. Hemen ormancımıza yardımda bulunuyoruz. Derebeyini alalım hadi. Güzel.
Aman vermiyor.
Tiran'a da gidebiliriz buradan hep beraber. Tiran'a bir rotasyon atalım. Şöyle buradan çıkmak zorundayım. Çok fazla üzerimde baskı var. Böyle konumumu korudum. Arkalardan arkalardan vuruyorum. Yardım var mı? Güzel.
Bir düşmanı katletti.
Kite'layamadım ya. Bir adet kill'imizi aldık da. A D C olduğumuz için fazla fokusluyoruz maalesef. Gold'umuza bakalım. altı bin yedi yüz gold'umuz var. Fena değil. Rakip de şu anda Ying yedi bin dört yüz gold'da. Ee, birazcık daha eşya çıktıktan sonra Ying'e karşı bir adet defansif eşya çıkabilirim eşya tercihlerimden. Buradan bir çivili zırh ya da böyle bir bakayım. Aslında Bilge'nin tapınağını da alabilirim ya. Hem Angel'a karşı da bir büyü direnci, e, verir. Hem de Ying'e karşı da bir zırh savunması alabiliriz.
İnsanlar beni dalgalar.
Tiran'a geliyorum. Güçlendirilmiş Tiran'ı da alalım.
Hücum.
Biraz orta koridora desteğim yanımda olmadan şu anda bir şeyler yapamayabilirim. Desteğime ihtiyacım var. Tamam. Bu arkadaşı eksiltirsek şey alabiliriz. Gelin abi. Gel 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 gel. Gel gel gel. Tiran'a gel. Tiran'a gel. Bizimkiler arkada savaşıyor.
Katledildi.
Tuzağı bıraktım. Alalım bunu.
Yoldayım.
Abdullah bana bir yardım et bakayım kral. Hadi hadi alabiliriz bence. Ben birazcık tanklıyorum senin için. Tiran'ı. Ha gayret alacağız. Çabuk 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 bundan alıp uzamamız lazım. Gele-, gelebilirler.
Benim sorun yok. İyi gidiyoruz.
Güzel güzel iyi gidiyoruz.
Kahvaltı, öğle ve akşam yemeğinde rüzgarla boğuşup dalgaları aşarım.
Şimdi çaktırmadan bu koridoru hızlı bir şekilde itleyip orta koridora yöneleceğim. Minyonlarımız önde bulunsun. Supportum gel. Gel supportum. Çabuk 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 çabuk. Takım savaşına koşmalıyız. Yardım edelim.
Bir düşman katledildi.
İnançsız bir
Supportum gel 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 gel.
bir yolculuğa benzer.
Geliyoruz yardıma.
Altında gerideyim. Kasmaya devam.
Baba bunu kayıtlıyorum. Kayıtlıyorum. Sıkıntı yok. Kayıtlıyorum bunu. Buna ölmem. Supportum da destekliyor beni. Çok güzel.
Denizin dibine kadar yolun var.
Üst koridor yükleniyor yalnız. Bir üst koridora bir bakalım.
Yoldayım.
Angel, Angel'ı sıkıştır. Angel'ı sıkıştır.
Yerle bir
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Taret atacağım ben. Taret atacağım. Açtım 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 açtım. Güzel. Taretle de boş durmayalım. Minyonları, ormanları alabiliriz. Ekstra altın. Hayır demeyiz yani. Tekrardan gold olarak bayağı bir öne geçmişiz.
Siyah bayrak görürsen derhal ateş et. Korsanlar asla geri adım atmaz.
Aşağıda yalnız. Ee, iki kişiler. Arkasında biri daha var. Karşı A D C'yi buradan vuruyorum. Vuruyorum. Aldım. Hükmüne son. Arkasından arkadaşı geliyordu ama yetişemedi. Maalesef kardeşim. Yan yana oynamıyorsunuz. Rotasyonlarınızı yanlış atıyorsunuz. Benim e, taretim geldi. Yardıma geldim. Yardıma geldim. Devam et. Devam et. Taretle vuruyorum. Vuruyorum, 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 vuruyorum. Güzel aldım onu da. Çok iyi be. dokuzuncu kilimi de aldım ha.
Denizin dibine kadar yolun var.
Buradan dürteceğim. Orta koridor kulesini alabiliriz. Şöyle bir şey yapabilirim derken menzilimden çıktı be. Çıkmasaydı var ya, az bir erken atsaydım çok güzel plays olabilirdi.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Burada maçı bitirebiliriz.
Anlaşıldı.
İnançsız bir
Taretle maçı bitirmeleri için şöyle bir destek. Arkadaşlar ben yalnız var ya deli gibi kill almaya başladım. Ya bu Huang Zhong'un da olayı oyun ilerledikçe taret sayesinde ilerleyen aşamalarda daha çok hasar verebiliyoruz. Toplu alan hasarı da atabildiğimiz için uzaklardan menzille beraber hasarımız da artıyor aldığımız eşyalarımızdan dolayı. Ben daha savunmayı almadan maçı bitirdik yani. O kadar güçlendim ki. Hop, yıldız derecelendirmesi ve aman aman elmas olduk. Takım da bizi beğeniyor he yalnız. M V P de almışız he.
Şu sıçramadan
Güzel. Takımdaki arkadaşlara da şöyle beğeni atalım. Böyle hasarları da bir ölçümlerden kontrol edelim. yüzde otuz bir nokta yedi. Bir de bu maçta koridorda erken dakikalarda iki defa öldük. Ona rağmen böyle skor alıp böyle tatlı bir hasar çıkarttık. Evet dostlarım, güzel bir geri dönüş videosu oldu tekrardan. Gördüğünüz üzere Honor of Kings biz Türklere özel çok güzel kostümler çıkarıyor arkadaşlar. Oyuncularına da bol bol etkinlikler sunup bol bol kostümler dağıtıyor. Sizler de Honor of Kings'i denemek isterseniz açıklama kısmında link mevcut. Bir sonraki Honor of Kings videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.